Evet, İsrail'in e, kanlı baskınından e, yeni bir görüntü daha ortaya çıktı sayın seyirciler ve görüntülerde bir asker eylemcilere silah çekiyor. Baskın İsrail'in başını ağrıtmaya devam ediyor tabii bu arada. Hollywood'da tepkili Meg Ryan, Dustin Hoffman ve Monaco Prensi Albert e, Kudüs Film Festivali'ni boykot etti.
Eylemcilere silah çeken İsrail askeri, yine hızla gemiye doğru yol alan botlar, indirme yapan helikopterler ve helikopterlere sapanla taş atan eylemciler. İsrail televizyonu Channel on, Mavi Marmara baskınının yeni görüntülerini yayınladı. Görüntüler yine bir eylemcinin kamerasından. Bu kez biraz daha açık ve net. Eylemcilerin anlattıklarını doğrular nitelikte. Özellikle askerin silahını çektiği an pek çok şeyi anlatıyor. Diğer askerin yerde yatan eylemciye güç kullanarak müdahale ettiği görülüyor. Tüm dünyayı ayağa kaldıran baskın Hollywood ünlülerinin de tepkisini çekti. İki ünlü oyuncu Meg Ryan ve Dustin Hoffman, Kudüs Film Festivali'nin bu yılki konuklarıydı. Kanlı baskının ardından ikisi de katılmaktan vazgeçti.
I'll be right back. Don't go anywhere.
Organizatörler Monaco Prensi Albert'i de festivale davet etmişti. Annesi Grace Kelly'e saygı için özel bir program hazırlanmıştı. Ama o da baskının ardından programını iptal etti.
Kolombiya Senet.